Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Taehyung bugün aylar sonra Weverse'e geldi. Hem de spor salonu temalı bir pozla. Keşke spor salonları kapatılsa. İyice nefes kesici olup çıktılar. Aylar sonra gelmişken birkaç fanın sorusuna da yanıt verdi. Bir haftadır egzersiz yapıyormuş ve bize yaptığı havalı kaslarını göstermek istiyormuş. Ben hiç merak etmiyorum oğluşum demek istesem de inanmayın, kalp krizi riskine rağmen çok görmek istiyorum. Weverse onun en sevdiği Army ile B T S arasındaki özel bir yerdi ama eskiden. Artık uygulamanın hiçbir güvenilir yanı kalmadı. Taehyung aylardır olmayışının sebebini şifresini unuttuğuna bağladı. Şifresini unutmuş ama şirket uygulamanın sebebi olan sanatçısı için bunca zaman bir şey yapmamış. Hadi bu bir nebze göz ardı edilebilir bir durum ancak şimdi anlatacaklarım asla göz ardı edilemez. Aylar sonra gelmesine rağmen uygulama değiştiği için adapte olamayıp kısa bir süre sonra ayrıldı. Ve eminim ki yapılan tehdit dolu mesajları da gördü. Görmemesi imkansız. Army'nin yaptığı yorumları okumayı sevdiğini hepimiz biliyoruz. Neler yapıyorlar diye girip bakmıştır paylaşımlara ve belki de bu yüzden erken çıktı uygulamadan. Uygulama ilk çıktığında sadece B T S ve Army'si vardı. Samimi, doğal ve rahattı. Ama büyümeyi amaçlayan şirket önüne geleni uygulamaya aldı. Tabi peşi sıra B T S antilerini de. Şimdi herkes rahatlıkla istediği yorumu yapıyor ve artık bunun kontrolü zorlaştı çünkü doğru dürüst bir güvenlik sistemi oluşturulmamış. Mesela Allah'ın cezası akıl yoksunu bir shipper kolayca aylar sonra uygulamaya geri dönen Taehyung'u Busan'da olacak konser zamanına vurgu yaparak ve açıkça silah paylaşarak tehdit edebiliyor. Yetmiyor, diğer shipperlar, solo stanler ve antiler de bu çirkinliği devam ettiriyor. Açık açık tehdit ve nefret içerikli yorumlar yapıyorlar ona. Bu yeni bir şey değil. Her üye bu tehditlere maruz kalıyor ve ne yazık ki şirket idollerini korumakta geç kalıyor. Bu olay aklıma Jimin'in tehdit edildiği zamanları getirdi. Korkunçtu. Bunlar sadece bir tehdit olarak kalsalar da psikolojik baskısı bile insana yetiyor. Sadece bizim ayaklanmamız şirketi harekete geçirebiliyor. Weverse üzerinden üyelere yapıldığını gördüğünüz nefret içerikli tüm gönderileri ve kullanıcıları Weverse'e bildirin. Ayrıca aşağıya bırakacağım yazıyı kanıt olarak şu gördüğünüz fotoğrafla birlikte yine açıklamaya bırakacağım Big Hit'in mail adresine gönderin. Ayrıca son zamanlarda bana şikayet edilecek hesaplar olduğunu söyleyip mail isteyenler oluyordu. Onları da şikayet edin. Ayrıca Weverse'e Taehyung için güzel sözler bırakın. İdollerin idolü, küresel ilham perisi, uluslararası pop ikonu olan, herkesi kıskançlıktan çatlatan Kim Taehyung'u güzel yorumların enerjisiyle sarmalayın. Bugün Taehyung, yarın bir başka üyeye saldıracak bu ahmaklar. Her zaman dediğim gibi bu çocuklar bir aile ve üyelerden herhangi birini bile sevmiyorsanız, onlar hakkında kötü düşünüyorsanız beni takip etmeyin. B T S yedi kişi ve hep öyle kalacak. Elimden geldiğince onların saf sevgisiyle donatmaya çalışıyorum bu kanalı. Sizi engellemeye zorlamayın beni, kendiniz gidin. Kalbi taşlaşmış kimseyi istemiyorum burada. Ve benim tatlı ikilerim, haydi Taehyung için kolları sıvamaya. Taehyung'un da dediği gibi Borahae Army.